O ilk duyduğum an nasıldı? Nasıl bir şok?
Şok oldum. Duyduklarımı kabul etmem çok zor.
Zor geldi bana o an. Kafamda bir sürü soru.
Soru sormak istiyorum bir sürü ama nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Bilemiyorum o zaman. Karım acaba nasıl hissediyor?
Hissettiğim koca bir korku.
Korkularımı bir kenara bırakıp karıma destek olmam gerekiyor bu süreçte.
Bu süreçte başka bir ülkede tek başımıza nasıl olacak?